Anneciğim, bu hareket için sence bu oda birazcık da uygunsuz değil mi? Bak bak, atma oğlum, bir şey olacak şimdi. Bakın televizyon var burada, dikkat edin, tamam mı? Ayrıca kırılabilecek şeyler de var. Allah! Yoğurt! Mayaladığım yoğurdu unuttum. Hemen açmam lazım yoksa ekşi olur. Dur ben onu açayım, hemen götüreyim dolaba.
Ben daha herhalde atayım ya.
Şu battaniyeye de götüreyim koyayım. Ay ama yoğurt gerçekten çok güzel olmuş.
Anne! Anne! Anne!
Ay ne oldu anneciğim, ne oldu?
Anne çok özür dileriz.
Ne oldu ya?
Yanlışlıkla oldu.
Ne oldu?
Çok özür dileriz.
Ne oldu ki? Ne olmuş? Ne var? Ne? <gasps> Rüya bu ne? Rüzgar ne yaptınız sen? Kırılmış. Ekran kırılmış. Televizyon. Eyvah! Televizyonun ekranı kırılmış. Ya ne yap? Nasıl oldu bu ya?
Anne çok özür dileriz.
Of, ne yapacağız?
Çok özür dileriz.
Sen yaptın değil mi Rüzgar?
Hayır, böyle takla atarak biraz elim tuvalete geldi ve hayır o kabı attı ve buraya.
Hayır, beraber yaptık.
Ortalık çok karışık. Kimin ne yaptığı da belli değil.
Hayır hayır, o böyle kabı attı.
Tamam, bir şey söyleyeceğim.
Sonra benim ayağım çarptı.
Tamam durun. İkinize de çok kızdım. Neden kızdım biliyor musunuz? Televizyonun ekranı için üzüldüm. Kızdığım nokta şu. Arkadaşlar ben 5 dakika önce size demedim mi? Burada bunları yapmayın, televizyon var, kırılacak eşyalar var diye. Dedim mi demedim mi? Doğru söyleyin bana.
Değil.
Peki dedim.
Değil.
Niye benim söylediğimi dinlemediniz? Babanıza nasıl söyleyeceğiz bunu? Ben bir şey diyeyim mi sana?
Anne ben sana bir şey
Bu televizyon çalışmayacak artık. Artık biz de televizyon kullanmayalım. Atalım bunu, yok artık bizim evde televizyon.
Anne özür dileriz, yanlışlıkla oldu. Anne sana bir şey söyleyeceğim.
Nasıl ya? Of ya. Ben de izliyorum ama televizyon.
Yanlışlıkla. Anne dur, sana bir şey söyleyeyim.
Söyle söyle.
Anne çok özür dilerim. Dur, çok özür dilerim. Bir şey söyleyeyim. Çok özür dilerim.
Söyle Rüzgar. Rüya dur. Üf, üf, gitti televizyon.
Anne sana bir şey söyleyeceğim ben.
Söyle.
Takla atarken büyük bir vurdum. Takla atarken bir de kapı buraya geldi ve kapıma geldi ve gitti.
Gitti televizyon. Ne yapacağız şimdi? Tamir olur mu acaba? Of of of, gitmiş.
Bak benim
Gitti televizyon gitti. Yeni televizyon almadan bu artık. Ay yemin ediyorum çöktüm şu anda ya. Bak ortadan o. Anne.
Ay!
Ne oldu be?
Anne bak şimdi sana bir şey göster.
Ya deli misiniz siz? Hem televizyonu kırdınız hem...
Bak YouTube'dan videoydu, sana şaka yaptık.
Gerçek mi? Ver kumandayı ver. Kumandayı ver. Kumandayı ver, emin olmam lazım.
Bak istediğin gibi çık gir.
Bakıyorum şimdi bir dakika.
İstediğin
Çık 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 çık.
Ah. Televizyonum. Canım televizyonum, sana sarılmak istiyorum. Böyle şaka yapılır mı anne ya? Siz nasıl bir şaka yaptınız bana, yemin ediyorum. Ya yemin ediyorum ama çok korktum. Bir de çok sinirlendim. Bağırmamak için de tuttum kendimi. Gerçekten inanamıyorum. Sizden korkulur. Siz ikiniz çok fenasınız. Arkadaşlar siz hiç annenize böyle bir şaka yapar mısınız? Yorumlara yazın. Bu ikiliden alacağım olsun ama ne yapacağımı siz bana yazıyor olun. Hoşça kalın. Çok kızgınım. De bunun öcünü alacağım. Az önce arkadaşlar video izlemeyenleriniz varsa hemen izlesin. Rüya ve Rüzgar bana çok kötü bir şaka yaptı. Televizyonu kırdık diye YouTube'dan cam ekran diye bir şey açmışlar. Cam ekran kırılması diye beni çok fena şakaladılar. Şimdi sıra onlarda. İçeride televizyon keyfi yapıyorlar. Keyif yaparken onları oraya götüreceğim. Ama içine ne koyacağım bilin bakalım. Diş macunu, ikisi de yiyecekler. Hazırsanız başlıyorum. Tabağım burada, oryam burada ve diş macunum burada. Her şeyim hazır. Şimdi nasıl yapacağım da tam bilmiyorum ama. Evet. Yes be! İşte bu. Şimdi <laughs> buraya diş macununu koyacağım. Şimdi çok da koymayayım. Kıyamadım da çok da şöyle elimi gezdireyim. Naneli naneli. Allah'tan diş macununun rengi de şey koyu renk. Allah! Gitti ya. Of, elimde patladı gerçekten. İkisine birer tane vereyim. Çok koyarsam karıştırırlar çünkü. Bunu böyle yapalım. Evet. Simsiyah oldu. Bunu da kapatıyorum. Evet, şöyle koyuyorum. Ellerimi yıkıyorum. Çocuklar size yeni buram buram nane kokuyor, götüreyim de. Koyayım şöyle. Rüya, Rüzgar. Alın bakalım, size birer tane bisküvi getirdim. Alın hadi. Sevindin mi anneciğim? Afiyet olsun. Ben de şöyle oturayım, hadi yiyin bakalım.
Anne.
Ben yemeyeceğim annem.
Anne
Ne?
macun kokuyor.
Ne macunu?
Anne bunun içinde macun.
Ya yemediler ya. Of ya.
Yakalayamazsın anneciğim.
Gerçekten şakalayamadım. Rüzgar sen yiyecek miydin? Rüzgar yiyecekti ya.
Ben
Ama sizin şakanızın karşın. Ya of, nasıl battırdım ya. Rüya nasıl anladın?
Kokusuna. Baksana kokuyor.
Yo bence iyi, Rüzgar yedi. Rüzgar nasıl?
Anam.
Macun var çünkü, koş ağzını yıka. Dur dur, tabağa koyalım bunları. <laughs> Koş.
<laughs> İntikamım acı olacak demiştim. Yıkayın ağzınızı. Rüzgar nerede? Yana yana gitti. Öbür banyoda mı? <laughs> Sen de yıka ağzını, yıka yıka yıka.
Anne geliyor.
Rüya.
Bardak bardak
Rüya nasılsın? Sen bana şaka yapmak nedir karşılığını aldığını düşünüyorum.
Bardak lazım. Bardak.
Ben de bunun karşılığını vereceğim.
Ama bardak lazım.
Eyvah.
Yoksa altını yapamam.
Gel koş, ben yardım ederim sana.
Sana çok güzel bir şaka planladım.
Neymiş? Arkadaşlar şakam biraz fiyasko olsa da amacıma ulaştım. Yaktım onları. <laughs> Ne yapıyorsun?
Kıklıyorum bak. Bak. Bak kıkladım, gördün mü?
Hıçkırdın mı?
Kıkladım evet.
Bakayım. Ah gördüm, şimdi duydum dedim.
Yanıyorum bileğim.
Ne yapacağız şimdi, gel. Nasıl geçireceğiz peki bu hıçkırmayı, bir fikrin var mı? Benim... <laughs> Söyle.
Ben buldum. Su.
Çok mantıklı. Yürü bir su içelim. Şimdi Rüzgar al bakalım bunu. 3 yudum.
Anne ışıklarını buraya çarpıyor muyuz ve aşırı.
<laughs> 3 yudum içeceksin, tamam mı? 1, 2, 3. Şimdi bekle. Tamam bekle, bekle, bekle. Geçti galiba. Geçti mi? Yine mi hıçkırdın? Of, ne yapacağız peki? Gel Rüya'ya soralım. Onun bildiği bir yöntem vardır belki. Gidelim Rüya'ya.
Efendim ablacığım.
Ya. Bak hep çıkıyor.
Maydanoz, limon, bal. Bunların üçünü de denemeliyiz. Nefes tutma. Hadi gel deneyelim.
Evet, yöntemimiz neymiş? Ne yapıyoruz şimdi?
Nefes tutmak 5 saniye.
Nefes tut.
Maydanoz, maydanoz.
Bal. Maydanoz, bal, limon.
Maydanoz. Tamam, önce maydanozla başlayalım nefes tutmayla mı?
Hiç olmadık bir anda bal bal.
Geçti mi? Geçti mi Rüzgar?
Hayır.
Ya of.
Geçmedi ama.
Dur o zaman ben hemen maydanoz... Ne yapıyorsun böyle hıçkırık mı?
Maydanoz.
Senin hıçkırın geçmiş sanki, bizi kandırıyorsun. Annem sen hıçkırmıyorsun Rüzgar.
Ama şaka yapıyorum.
Şaka yap. Tam maydanoz veriyorum, tamam mı? Evet şimdi gerçekten hıçkırdın.
Ben de limon.
Hazır maydanozun. Ah. <laughs> Rüzgar maydanoz. Annem maydanoz gösterdim alt üstü. Nasıl bir kaçıştı o? Annem ben senin hıçkırığın için uğraşıyorum. Neden gitti öyle? Bir tur atıp al maydanoz. Kebapçıdaymışsın gibi düşün, ye. Rüya yemiyor, geçmez ki hıçkırık.
Ben yerim ver.
Ah, ama senin hıçkırığın yok.
<laughs>
<laughs> Ay yere atma, yere atma. Ya Rüzgar. Maydanoz olmayacak. Başka bir şey düşün. Çalıştır saksıyı.
Limon.
Bence Rüzgar'ı korkutalım. Gel. Şimdi burada duracağız ikimiz. Burada bekleyelim, tamam. Ben de şöyle geçeyim.
Bal.
Ha! Rüzgar geçti mi hıçkırığın? Bence onun hıçkırığı geçti ha. Onunla uğraşalım, oynayalım diye şu an yapıyor bence.
Limon ister misin?
Hıçkırığın var mı, geçti mi? Doğru söyle. Kaçıyorum diyor. Hıçkırığın var mı diyorum.
Ana eskiden geçtik.
Senin bayağıdır hıçkırığın geçti. Annem bu <laughs> sesi sanki başka bir şeyin sesi gibi. Kuk mu? <laughs> Kuk, kuk yemek. Vallahi değişik bir renk. Rüya bunu içer mi bilmiyorum. Bayağı kahverengi bu. Ama içmek zorunda. Yoksa hastalığımız geçmez. Ben mi gideyim Rüya'ya bakayım önce. Rüya. Anneciğim. Rüya. Rüya. Ne yapıyorsun kızım? Böyle mi uyudun? Rüya. Uyuyor musun? Rüya. Rüya. Yok, uyumuyorsun. Kıpırdamalar var. Ne yapıyorsun anneciğim böyle? İyi misin? İyi misin anneciğim? Rüya, sana bir şey söylemem lazım. Gel, sana içecek getirdim. Onu içmen lazım. Gel. Bu hastalığı bu şekilde bu şekilde atlatabiliriz diye düşünüyorum. İlaca gereksinim duymadan yapabilir miyiz sence?
Yaparız.
Çayını görmeye hazır mısın? Al bakalım burada için. Rüya uyudun mu? Rüya <laughs> oturarak uyuyamazsın. Bak çayın nasıl görünüyor? O kadar da kötü değil ya bence. Gel bakalım şöyle. Bir daha karıştıralım. İçindeki o şey ne biliyor musun? Tarçın var içinde. Bal var içinde. Son olarak da limon var içinde. Şimdi sana bir pipet vereceğim. Pipetle hıp hızlı içeceksin. Anneciğim onları alamam ama pipetle içersen onlar zaten üstünde kalacaklar. Sen merak etme. Pipeti getiriyorum. Evet, pipetimiz burada. Al bakalım. Bilmiyorum, kısa kalmış bu. Bunun boyu kısa kalmış. İç bakalım hadi. Nasılmış tadı? Hazır mısın? Nasıl? Güzel mi? Ya bir tepki ver ya. Güzel mi değil mi? Güzel değil mi? Hadi bakalım. Ben Rüzgar'a bakıp geliyorum. Ben gelene kadar sen bunu iç. Anlaştık mı? Bakalım Rüya bitirdi mi çayını? Annem. Ay daha bitmemiş. Hadi annem iç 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 aslan kızım benim. Hadi yaparsın, aslansın, kaplansın. Şöyle karıştıralım, tarçınlar vücudumuza girsin. Hop hadi. İğrenç demeyelim anneciğim. Bak boğazının ağrısını geçirecek olan bu. Arkadaşlar bu arada Rüya'nın birazcık boğazları ağrıyor. Sizin bunun için bildiğiniz bir çözüm var mı?
Neredeyse bütün Türkiye Hastalığa yakalandık.
Evet.
Efe'nin sınıfından 11 kişi gelmiyor. Bizim sınıftan 12 kişi gelmiyor.
Evet, gerçekten bir salgın var.
Sizin de sınıftan kaç kişi gelmiyor? Kimler hasta yorumlara yazarsanız memnun olurum.
Yorumlara yazın. Evet arkadaşlar, siz de bu sene bu kış hasta oldunuz mu yoksa bu seneyi biz sağlam atlatıyoruz diyenlerden misiniz? Biz şu ana kadar fena değildik.
Bu arada size bir taktik vereyim.
Ben de size bir taktik vereyim.
Tuzlu gargara ve
Ve çay. Bir iç. İç sonra söyle. Evet, tuzlu gargara diyordun. Devam edebilirsin şimdi. İyi tadını gör.
tuzlu gargara ve de pekmezler, pekmez adlarını sen söylerdim.
Evet, gerçekten. Andız pekmezi, kozalak, korodut diyeceğim.
Karadut pekmezi,
<laughs> Korodut.
karadut pekmezi, andız pekmezi,
Hepsi çok iyi geliyor. Sizlere de öneririz.
kozalak pekmezi.
Bir de bu yaptığım bitki çayı ama bu tamamen ev yapımı. Yani ev yapımı dediğim benim uydurmasyonum bir şey. Tarçın, bal ve limon var içinden. C vitamini falan filan. Bol bol süt içelim. Yediklerimize dikkat edelim. Meyveleri bak, meyveleri çıkarttım buraya, ılıyorlar. Meyvelerimizi de yersek su, normal su. Tarçın biraz suda eriyince suya bu rengi veriyor. Görüntü olarak hoş değil biliyorum ama en azından sağlıklı olduğuna emin edebilirim. Hadi bakalım birazcık daha. Hadi annesinin bali, hadi annesinin bali, hadi, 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 hadi.